Evet, yani otuz bir Ocak tarihi itibariyle uygulanan bir uygulama vardı. O sona erdi. Şimdi yeni uygulama başlıyor. O da vadeli mevduat hesapları ve e, fonlarda, hisse senetleri fonları hariç, e, hisse senedi fonlarında e, vergi yok. E, hisse senedi ağırlıklı olan fonlarda da vergi yok. Yani yüzde yüzü hisse senedi olmak zorunda değil. Ama mesela yüzde altmışı hisse senedi olan fonlarda da vergi yok. Ama diğer fonlarda e, vergi miktarı yüzde ondan yüzde on beşe çıkartıldı. Bu aslında geçen sene otuz Nisan tarihine kadar e, sıfırdı.
Evet.
E, bu da bir önceki seneki e, yapılan bir kampanyanın sonucuydu. Yani iki bin yirmi üç yılında alınan bir kararla iki bin yirmi üç yılı otuz Nisan tarihinden iki bin yirmi dört yılı otuz Nisan tarihine kadar e, ki yapılan yatırımlarda e, fonlardan yapılan kesinti, stopaj kesintisi sıfırdı. otuz Nisan tarihinden sonra bu sıfır olan kesintiyi yüzde yedi buçuğa çıkardılar. Ondan sonra da bir süre sonra, yanlış hatırlamıyorsam Eylül ya da Ekim aylarıydı.
Evet.
E, bu da yüzde ona çıktı. Şimdi yüzde on beşe çıkartıldı. Yani gitgide bu kesintiler e, arttırılıyor.
Art.
Ya aslında normal şartlarda da önceden de yüzde on beşti. E, şimdi eski haline tekrardan e, geri gelmiş oldu. Yani bundan sonra açacağınız bir vadeli hesap ya da satın aldığınız bir fonda e, elde edeceğiniz faiz gelirinin yüzde on beşini stopaj olarak ödemek durumundasınız. Stopaj dediğimiz şey nedir? Kaynağından kesinti yapılan vergidir. Yani para sizin elinize geçmeden önce stopaj, yani stop diyor, dur, gel bakalım diyor, ver parayı. Devlet parayı alıyor. Ondan sonra kalan para sizin hanenize yazılıyor. Yani siz parayı alıp belli dönemlerde gelir beyanı yapıp vergi ödemiyorsunuz. Vergi kaynaktan daha sizin elinize geçmeden önce kesilmiş oluyor. Bu tür vergileri biz stopaj vergisi, stopaj vergi diyoruz. Şimdi bu verginin yalnız şöyle bir e, özelliği var. Eğer siz otuz bir Ocak tarihinden önce ya da bir Nisan tarihi diyelim, bir Nisan tarihi, pardon, bir e, Şubat tarihinden önce eğer e, bir e, fon satın aldıysanız eğer, o satın aldığınız fon bir Nisan tarihinden sonra da yine yüzde on stopajlı olarak değerlendiriliyor.
Hı.
Yani siz diyelim ki bu satın aldığınız fonu yirmi beş Haziran tarihinde sattınız.
Evet.
Oradaki stopaj kesintisi yüzde on olarak size yansıyacaktır.
Eğer geçen sene otuz Nisan'dan önce aldığınız bir fon varsa eğer, oradaki stopaj kesintisi de sıfırdır. Benim mesela öyle bir fonum var. Çok e, yüksek bir fon değil.
Ha.
Yani düşük miktarda aldığım bir fon. Onu ben hiç bozmaya kıyamadım. Mesela zaman zaman para bozmam gerekti.
Evet.
O fonu bozmadım. Neden? E çünkü zaten orada yüzde sıfırlık bir avantaj var. Diğer satın aldığım fonları e, bozdum. Bu da bir bilgi olarak dursun aklımızda. Ayrıca bundan açıkçası çok emin değilim. Teyit edilmiş bilgi değil ama bu e, durum pazartesi günü yürürlüğe girmiş olabilir. Yani bugün satın aldığımız bir fonu da belki bu uygulamanın içine sokmuş olabiliriz. Emin değilim. İzleyicilerimiz teyit etsinler. Bazı fonlarda siz alım talimatını verdikten sonra T artı bir iş günü ya da artı iki iş günü sonra para hesabınıza geçiyor. Bunu da ya da fon hesabınıza geçiyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Yani fonların teknik yapıları da biraz farklı. Yani sen cuma günü e, talimat verirsin. E, işte otuz bir Ocak tarihinde ama bir iş günü sonra hesaba geçer. Bir e, Şubat tarihinde hesabınıza geçtiğinde ki e, bugün geçemez, cumartesi iki Şubat, üç Şubat tarihinde hesabınıza geçtiğinde yüzde on değil yüzde on beş vergiye tabi olabilirsiniz. Takas tarihi burada baz alınıyor. Buna e, dikkat edelim. Şimdi tabii bunun uzantıları, buyurun. Buyurun.
Hocam şimdi tam burada bir e, farklı görüş var. E, onun için <laughs> kaldırdım. Yarkın Alan diyor ki Cem Bey öyle bir şey yok. Otomatik katılım olduğundan dolayı iki yıl önceki fonlar da geçerli vergi oranına tabi oluyor. Lütfen millete yanlış bilgi vermeyin demiş. E, biraz kibar olalım lütfen.
<clears throat> Yok estağfurullah, sorun değil de otomatik katılımı anlamadım.
E, öyle diyeceğim.
Otomatik olarak nasıl katılıyoruz? Onu da anlatsaydı keşke.
Evet. Tam da burada e, Eren demişti ki iki yıl önce fon alanları da kapsıyor mu demiş.
Vallahi şöyle, yani bana gelen bilgi bu doğrultuda.
Hı.
Ee, şimdi bu tür durumlarda aslında mesela yeni yapılan değişikliklerde yönetmelikte bunlar yazmıyor. Ama eski yapılan uygulamalara bakarak burada bunu söylüyoruz. Şu anda bu şekilde, yani benim bildiğim durum bu. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Ee, belki o arkadaşın dediği şekilde de olabilir. Fakat dediğim gibi yani bu sadece benim bildiğim değil. Yani genel olarak bu şekilde. Ee, herkes aynı şeyi söylüyor. Ee, durum böyle. Ama tabii ki araştırsınlar. Ee, mevzuatta
E, aslında bunu söylediniz ama vadeli mevduatta da geçerli mi Cem Bey bu stopaj demiş.
tabii tabii. Asıl vadeli mevduatta geçerli bu.
Evet.
Yani vadeli mevduat ve fonlarda geçerli.
Onun
Ee, bir de fonlar çok çeşitli. Şimdi otomatik katılım falan bir şeyler dedi arkadaş. Belki başka bir fon türünden mi acaba bahsediyor?
Hı.
Çünkü fonlar var.
Olabilir.
Benim bahsettiğim yani devlet borçlanma fonları, para piyasası fonları bunlar. Hisse senedi fonlarında stopaj yok. Durum böyle. Tabii bir de burada şu da var.
Evet.
Siz fonda görmüş olduğunuz tutar stopaj kesildikten sonraki tutarı görüyorsunuz fonda.
Yani bu size aslında direkt olarak yansımamış olacak. Vadeli hesapta ise stopaj kesintilerini her ay hesap bakiyenizde göreceksiniz. Yani hesap özetinize baktığınızda her ay stopajdaki kesintiyi görüyor olacaksınız.
Evet. Ee, şimdi değerli izleyiciler soruları e, devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili diye e, Cem Bey'e sordum. E, şimdi e, burada bir tespit de var aslında e, daha siz konuşmaya başlarken. E, Zeynep, Te, e, Zeynep Tekeş dedi ki kazanç kaynaklarımız üzerine ipotek konuluyor. Bunu bir bakış açısıyla da böyle değerlendirebilir miyiz hocam? Şimdi şöyle bir durum var hakikaten. Nereden bir şey, mesela YouTube'da da öyle biliyorsunuz. Yani biz zaten hani Google kesiyor. Ayrıca Türkiye'de de bir vergi kesimine gidildi. Yani bizim e, interneti parasını ödeyerek, elektriği parasını ödeyerek bu işte kullandığımız e, ekipmanlar kendi e, aldığımız şeyler, kendi kazançlarımızla aldığımız şeyler. Dolayısıyla bundan bile vergi kesiyorlar yani bir süredir. E, dolayısıyla burada Zeynep Tekeş'in bu yorumuna ne dersiniz?
Evet, o yüzden ben artık yani devletçi bir insan değilim. Devletçi olmayı bıraktım. Ben halkçıyım. Niye halkçıyım? Çünkü halk devletten daha önde gelir. Eğer devlet halkın yararına işler yapmıyorsa o zaman devletçi olmanın bir anlamı yok. Halkçı olmak lazım. Aslında bugüne kadar halkçı olmamakta da hata etmişiz. Bence her aklı başında insan her şeyden önce halkçı olması lazım. Evet, yani son bir yıldır devletin halka yaptıklarını e, hepimiz görüyoruz. E, asgari ücret yirmi iki bin lira, açlık sınırı olmuş yirmi üç bin lira. Bu insanlar nasıl yaşayacaklar? Bu konuda hiç kimse hiçbir şey söylemiyor. Ve sürekli bir yerlerden, yani biz kaçtıkça tamam, yani vergi kutsaldır da bir kere vergi kutsaldır lafını kim söylemiş? Yani herhangi bir e, dini yazıyor mu?
Evet.
Ya da vergi neden kutsaldır? O da ayrı bir konu. E, fakat e, tamam, bir yere kadar vergimizi verelim. Ama bu vergiler çok aşırı olduğunda bu sefer e, piyasada e, duruyor ve insanların iş yapma isteği kalmıyor. Yani nereye gitsek bir yerde bir vergi bizi yakalıyor. Hatta dünkü programda Zanka T V'de konuşuyorduk.
Hı.
Yani yapay zekada Türkiye geri kaldı. Ama mesela bir anda bir atılım yapsak, çok fazla yapay zeka girişimcisi ortaya çıksa hemen bir anda devlet yapay zeka vergisi çıkartacak. Yani öyle bir durum var.
Art, evet.
Yani bırakmıyorlar ki özel sektör, müteşebbisler bir şeyler yapsın. Maalesef her alanda vergiler artıyor. Bir de bu bizim toplumumuzun alışkın olduğu bir şey değil. Yani biz bunu söylediğimizde bazen mesela karşı argüman olarak e, şeyi de gösteriyorlar. Diyorlar ki evet ama e, işte Avrupa'da yıllardan beri böyle, Amerika'da böyle, işte efendim Almanya'da bu vergi yüzde kırk gibi. Bu, bunun böyle olması bunun doğru olduğu anlamına gelmiyor. Yani Amerika'da öyle diye Amerika camdan atladı, biz de camdan atlayacağız diye bir kaide yok.
Evet.
Öyle bir durum yok. Yani Türkiye'nin kendi iç dinamikleri var. Bu kadar yüksek vergiler maalesef bizim belimizi e, büküyor.
E, bir de diğer taraftan iş yapma kabiliyeti de azalıyor. Bir de benim gördüğüm kadarıyla ya da görmeye gerek yok. Bu benim kendi hissiyatım. Ben bu kadar vergiye bu hizmeti az buluyorum kardeşim. Yani bu kadar vergiye bu hizmet az. Dolayısıyla ben benim vergi veresim gelmiyor. Çünkü verdiğim verginin doğru yerlerde kullanılmadığını görüyorum ya da hissediyorum diye.
Evet. Tatmin etmiyor.
Şimdi aynen, yani ben şimdi vergiyi verdim. Benim verdiğim verginin doğru yerlerde kullanıldığını düşünsem bu da tıpkı bireysel emeklilik gibi. Yani sen parayı her ay ödüyorsun ama sonunda emekli olacaksın. E, vergini veriyorsun. E, çocuğun okulda temiz bir tuvalet kullanacak. Yolda gidersen giderken patates tarlası gibi yollarda gitmeyeceksin. Sosyal hizmetleri iyi alacaksın. Bunları biliyorsan o zaman verdiğin vergide gözün olmuyor ki. Diyorsun ki tamam ben vergiyi veriyorum ama bu bana zaten hizmet olarak dönüyor. Böyle bir durum da yok. İnsanların vergi verme isteği kalmadı maalesef. E, bütün bunların üstüne üstlük e, zaten gelirler düştü. Gelirler de bu kadar düşmüşken vatandaşın kaçabileceği her köşeyi, yani yeni bir köşeye kaçtığında oraya da bir yüksek vergi geliyor. Yani yarın öbür gün mesela vadeli mevduattaki paranın tamamı başka bir yere kaçsa mesela o gittiği yerde de ekstra bir vergiyle e, karşılaşıyoruz maalesef.
Evet. Evet. Yeni gelen izleyicilerimiz de var. Cem e, Özüak'la ekonomiyi konuşuyoruz değerli izleyiciler. Sorularınızı yeri geldikçe soracağım. E, görmediğimi sanmayın. Ya arada kaçanlar olabilir ama e, Cem Bey lafını bitirince soracağım. Şimdi e, birazcık...
Bu arada soruya bakarken bir yandan bunun tabii yansımaları olacak.
Ha, buyurun.
Yani bu stopaj oranının vadeli mevduatta
Evet. Hocam bu başladı mı peki?
efendim
Bu, bu başladı mı? Ee, önümüzdeki dönem mi göreceğiz? Şimdi e, mesela e, demin e, az önce sormuştu bir izleyicimiz. E, bankada görünen para stopaj kesilmiş hali mi acaba diyor. Yani şu anda e, mevcut uygulanmaya başladı. Önümüzdeki dönem mi göreceğiz yoksa hemen devreye girdi mi? Yani bankadaki paradan kesilecek mi diyorlar?
önümüzdeki dönem. Yani şöyle düşünün.
Ha.
Ha tamam, şimdi kısmel yevm dediğimiz bir olay mı var acaba? Yani diyelim ki benim bankada e, ki vadeli mevduatımda e, faiz döngüsü e, yirmi Ocak'taydı.
Ha.
Bir sonraki faizi yirmi Şubat tarihinde tekrardan alacaksam eğer yirmi Şubat tarihinde ben faizi nasıl alacağım? Yani e, tamamını mı acaba kesecek yüzde on beş, yoksa kısmel yevm dediğimiz bir kısmını, yani yirmi Ocak'la e, işte bir Şubat arasını yüzde on, bir Şubat'tan yirmi Şubat'a kadar olan kısmını da yüzde on mu kesecek, yüzde on beş mi kesecek? Bunu bilmiyorum. Bunu göreceğiz. Ben de şimdi merak ettim.
Evet. Bu konuda e, net bir bilgi de yok zaten.
Muhtemelen kendi tahminimi söyleyeyim.
Evet.
Yani büyük ihtimalle yüzde on beş kesilir bu gelir.
Anladım. Peki dövizde de aynı şey geçerli mi hocam?
E, tabii dövizde de geçerli. Faiz üzerinden ama. Yani benim yatırdığım dövizin e, açıkta duruyorsa bir şey yok.
Ha, açıkta duruyorsa
Normal Türk lirasında da
Bir, bir ara o da biliyorsunuz konuşuldu. İşte bankada döviziniz varsa devlet bundan vergi kesecek falan gibi bir takım e, spekülasyonlar yapılmıştı.
şöyle bankalar e, para kesiyor. Hesap işletim ücreti adı altında para kesiyorlar. Döviziniz varsa. Ya o da tabii şimdi bin doların var mesela, tertemiz yatırmışsın. Abi bakıyorsun dokuz yüz seksen dolara düşmüş. Arıyorsun bankayı. Diyor ki ben diyor işte yirmi dolar diyor hesap işletim ücreti kestim. Yılda bir kere kesiyorlar. Yani şaka maka biz bunları çok hani önemsemiyoruz ama üç ayrı bankadan üç tane kredi kartın olsa, döviz hesabın olsa, T L hesabın olsa hepsini topladığında bayağı böyle ciddi bir yekün yapıyor bankalara ödediğimiz para. Herkes zannediyor ki bankalar faizden para kazanıyor. Bankalar evet faizden para kazanıyor ama bankaların bir diğer önemli gelir kalemi de komisyon ve ücretlerden kazandığı paradır. Yani komisyonlardan, aidatlardan çok iyi paralar kazanıyor bankalar.
Hı hı.
Ya her türlü kasa kazanıyor aslında.
Evet, anladım. Peki. Ee, şunu da sorayım, biz devam edelim. Eren çünkü ısrarla sordu. Fizikiye geçmek farz oldu diyebilir miyiz demiş.
Farz değil ama vacip diyebiliriz. Sünnet de değil, vacip diyebiliriz şu anda. Ee, geçen aya kadar sünnetti. Çok da şart değildi. Ama şimdi geçsen de olur, geçmesen de olur ama mekruha yakın. O yüzden e, geçilebilir. Niye böyle söylüyorum? Tam böyle bıçak sırtındayız. Farz değil fizikiye geçmek. Çünkü şu anda mesela bugün itibariyle para piyasası fonlarının şu an için bileşik getirisi ortalama yüzde elli beş civarında. Tamam mı? Yani bu yüzde elli beş şu an fena değil. Enflasyonla bunu kıyasladığımızda TÜİK enflasyonu, ben ne zaman enflasyon desem hemen diyorlar Cem Bey TÜİK'e göre mi anlatıyorsun? Ne yapayım?
Hı hı.
Mecburen TÜİK'e göre <laughs> anlatıyoruz. Ee, ötekilerini de söylüyoruz gerçi. Ee, enflasyona göre kıyasladığımızda ufak bir karlılık durumu söz konusu. E, diğer taraftan borsa zaten cortlamış. Borsada geçen sene e, giren vatandaş on liradan aldığı hisse aradan bir sene geçmiş. Bırak faiz gelirinden feragat etmeyi, dokuz liraya düşmüş. bir lira bile zararda. Bir yıldır da boşu boşuna bekliyor. Öbür tarafta altın tamam yükseliş e, periyodunda ama e, içeride doları öyle bir yükseltiyorlar ki azar azar ufak ufak, yani dolar dolarla fiyatlanan kıymetlere geçtiğine değmiyor. Değmeyecek şekilde ayar veriyor Merkez Bankası ki T L'de kalasın diye. Bu da altına yansıyor ister istemez. Çünkü altının onsundaki artış bizim içerideki enflasyondaki artış kadar değil, kurtarmıyor. E, peki ne yapacak vatandaş? İster istemez bu yüzde elli beşlik e, para piyasası fonlarında kalmayı e, düşünecek. Çünkü artık şimdi bir de bankalar da faizleri düşürdüler biliyorsunuz. Yani bu tür faiz indirimleri olduğunda bankalar vadeli mevduat faiz oranlarını hemen düşürüyorlar ama kredi faiz oranlarını hemen düşürmüyorlar.
Yani ya da tam tersi olduğunda kredi faiz oranlarını hemen yükseltirler.
Evet.
Ama vadeli mevduat faiz oranlarını hemen yükseltmezler. Biraz geriden gelir bu. Aradaki farkı da ekstra kar olarak cebe atarlar. E şimdi buna baktığımızda e, gerçek olmasa dahi yani TÜİK enflasyonuyla kıyasladığımızda ya da diğer yatırım araçlarıyla kıyasladığımızda para piyasası fonları bir süre daha avantajını koruyacak. Ama eğer ben, yani şimdi fiziki varlık deyince altın da bu fiziki varlığa giriyor, konut da, arsa da fiziki varlığa giriyor. Ha, ben altınımı satacağım, konut alacağım diyorsan ya o zaman durum farklı. Ya da işte ben vadeliyi kapatacağım, konut alacağım diyorsan durum farklı. Şimdi onun zamanı zaten önceden geldi. Aralık ayından beri zaten bunu yapıyorlar. Yani insanlar bakınız Kasım, Aralık, Ocak bu üç ayda rekor satışlar oldu. Yani fiyatlar biz yani yüksek dediğimiz halde dolar bazında yüksek diyoruz. Tabii dolar bazında yüksek ama konutun bunda bir günahı yok ki.
Evet.
Yani dolar yüksek olduğu için konut dolar bazında yüksek. Merkez Bankası'nın para politikası Türk lirasını güçlü kıldığı için konut dolar bazında yüksek. Ama diğer taraftan konut bir ihtiyaç. Dolayısıyla insanlar erteledikleri, öteledikleri ihtiyaçlarını şimdiden gerçekleştirmeye başladılar. Peki neden ertelemişlerdi? E çünkü Mayıs ayı itibariyle yüzde elliye gelen bir faiz vardı. Mayıs'tan Ekim, Kasım'a kadar yaklaşık bir dört beş ay boyunca e, ne yaptı vatandaş? Faizde kaldı çünkü güzel faiz verdi bankalar. yüzde elli sekiz faiz verdiler. Bileşikte yüzde altmış beşe çıktı. Para piyasası fonları da keza yine aynı şekilde bileşikte yüzde altmışın üzerine çıktı. Öyle olunca dediler ki yani konut fiyatları yükselse bile faiz daha karlı olduğu için orada kalalım. Ama orada belli bir yerden sonra faizden çıkıp konuta geçme noktası var. Şimdi bu noktayı beklersen geç kalırsın. Çünkü o zaman herkes hücum etmiş oluyor. Dolayısıyla bu noktaya gelmeden önce yatırımcıların bir kısmı zaten bunu yaptılar. Şimdi bir kısmı daha yapıyor. Şimdi yine yapılabilir. Yapılmalı mıdır? Bence yapılmalıdır. Eğer böyle bir amacımız varsa, yani bu oyunun sonunda konut almayı düşünüyorsak hemen yani bir an önce bunu yapmak lazım. Çünkü yıl boyunca konut fiyatları e, artacak. Yani bu benim öngörüm. Ya bu şekilde olduğunda da bir de bazı arkadaşları anlatamıyoruz. Tabii duymak istediklerini değil, gerçekleri söylediğim için kızıyorlar. Sanki benim söylememle konut fiyatları artıyormuş gibi. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Bu zaten ortada olan bir şey. Merkez Bankası faiz indiriyor. Bu faizler indikçe para vadeli hesaptan çıkacak ve nereye geçecek? Konuta geçecek. Ayrıca arsaya geçecek. Konut alacak parası olmayanlar arsa alacak. Adamın bir milyon parası var. Ya da büyük şehirden köye göç etmek istiyor. Ya da tarımla ilgili bir şey yapmak istiyor. E, o zaman ne olacak? O da arsaya kayacak. Bunlar bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde kaçınılmaz bir şey. Bir kısmı bunun borsaya kayabilir. Ama Bu henüz daha yansımadı. Ha, ne zaman yansıyacak ben de merakla bekliyorum. Yani iki bin yirmi beşte evet borsa fena görünmüyor ama borsada muhteşem bir getiri beklemesin hiç kimse. iki bin yirmi beşte belki ancak işte iki bin yirmi dörtteki zararları çıkartmış olacak birçok yatırımcı.
Evet.
Bir de bu şey mesela bu en sonki bu alınan karar, yani pazartesi itibariyle stopajın yüzde on beşe çıkması da vadeli, e, hesaplardaki çözülmeyi arttıracaktır.
Hımm. Evet, eee, tabii ki. Yani tepki olarak onu doğuracak. Peki, eee, nasıl bir yönelim bekliyorsunuz bu çözülmenin arkasından? Yansımalarını az önce anlatıyordunuz, oraya ben soru girdim hocam. Eee, ne olur, ne olabilir?
Evet, aslında az önce anlattım. Yani bunun birinci yansıması bu konut fiyatlarında bir artış olarak göreceğiz bunu. Ee, bir şekilde insanlar konuta geçecek. Bunların bir kısmı borsaya da geçebilir ayrıca.
Hımm.
Neden? E çünkü tamam borsa aylardır sabit ama sonuçta bir yani gelecek bir zamanda bir yükseliş bekleniyor. Yani şu anda piyasa değeriyle defter değeri arasında fark var. Yani defter değeri piyasa değerinin üzerine çıkan, e, şeyler var, e, şirketler var. Uzun süredir yatırımcısını bekleten şirketler var. Ha, bu noktada bir vadeli hesapta kar maksimizasyonu yapıp hani borsaya geçilebilir. Tabii ki bunun riski var. Yani belki üç ay daha bekleyeceksin borsaya geçtiğinde ama bu şekilde düşünüp, e, davranan insanlar olacaktır. Şu anda bankalarda toplam on bir trilyon liralık mevduat var. on bir trilyon lira mevduat. iki buçuk trilyon liralık para piyasası fonlarında para var. Bunların hepsi tabii ki büyük paralar değil. Yani şimdi para piyasası fonunda yüz bin lirası olan vatandaş oradan çıktığında ev alamayacak. Ona yapacak bir şey yok. Ama yüksek tutarda parası olanlar, hatta ev almak için doğru zamanı kollayanlar patır patır oradan çıkacaklar. Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bunu ben bakın üzülerek söylüyorum.